Valilik gündeminden herkese merhaba. Eskişehir Valiliği'nin üç on Ekim tarihleri arasındaki akışından hazırladığımız programla karşınızdayız. Vali Hüseyin Aksoy, T F F üçüncü Lig dördüncü grupta mücadele eden Eskişehirspor'un Oktaş Uşak Spor Kulübü ile karşılaştığı maçı tribünden takip etti. Vali Hüseyin Aksoy'un bu hafta pek çok misafiri oldu. Onlardan bazıları şu şekilde. Odunpazarı Belediye Başkan Yardımcısı Figen Engin, Vali Hüseyin Aksoy'u ziyaret etti. altı Ekim tarihinde ise Eskişehir Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı Ekrem Birsen, Eskişehir Minibüsçüler Esnaf Odası Başkanı Coşkun Güvenç ve Eskişehir Şoförler Odası Başkan Vekili Recep Kılınçarslan'ı ziyaret etti Vali Aksoy'u. yedi Ekim'de ise Meclis yirmi beşinci, yirmi altıncı, yirmi yedinci ve yirmi sekizinci dönem Kocaeli Milletvekili Radiye Sezer Katırcıoğlu, Vali Hüseyin Aksoy'u ziyaret edenlerdendi. İç Anadolu Genç İş İnsanları Federasyonu Genel Başkanı Hayrettin Arda Yurtsever ve Yönetim Kurulu üyeleri Vali Hüseyin Aksoy'u ziyaret etti. İlimize yeni atanan birinci İdare Mahkemesi Başkanı Doktor Levent Akdoğan ve Vergi Mahkemesi Başkanı Ömer Şahin, ikinci İdare Mahkemesi Başkanı Bahadır Öztürker'le birlikte Vali Hüseyin Aksoy'u ziyaret edenlerden oldu. Vali Hüseyin Aksoy, Camiler ve Din Görevlileri Haftası münasebetiyle İl Müftüsü Muharrem Gül'ü kabul etti makamında. Genel Soruşturma Bürosu Savcısı Selcan Yılmaz, Vali Hüseyin Aksoy'u ziyaret edenlerdendi. Vali Hüseyin Aksoy'un bu hafta katıldığı toplantılardan bazıları da şu şekilde. İl Güvenlik ve Asayiş Koordinasyon Toplantısı Vali Hüseyin Aksoy'un başkanlığında ilgili kurum yöneticilerinin katılımıyla gerçekleştirildi. Toplantıda uyuşturucu, kaçakçılıkla mücadele, karayolu trafik güvenliği, İl Göç Müdürlüğü çalışmalarıyla genel güvenlik ve asayiş etkileyen konular değerlendirildi. Karayolu Trafik Güvenliği Strateji Belgesi ve Eylem Planı kapsamında İçişleri Bakanlığı ile Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı arasında imzalanan karayollarındaki hız sınırlama uygulamalarında birlik sağlanmasına ilişkin işbirliği protokolü ve on altı Ağustos iki bin yirmi beş tarihli Cumhurbaşkanlığı Genelgesi doğrultusunda bir toplantı düzenlendi ve bu toplantı Vali Hüseyin Aksoy'un başkanlığında gerçekleştirildi. Toplantıda Eskişehir genelinde yürütülen trafik güvenliği çalışmaları değerlendirildi. Ayrıca protokol ve genelge kapsamında yapılan güncel düzenlemelerle kurumlar arası koordinasyon ve işbirliği konuları ele alındı. Yine Vali Hüseyin Aksoy'un başkanlığında Cumhuriyet Başsavcısı Üzeyir Karakülah, Adli Yargı Adalet Komisyonu Başkanı Arif Hamdi Sazak, Vali Yardımcısı Oğuz Şenlik ve ilgili kurum temsilcilerinin katılımıyla Yargıtay Müzesi'ne dönüştürülecek Eskişehir İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü Ek Hizmet Binası'na ilişkin çalışmaların değerlendirildiği bir toplantı gerçekleştirildi. Eskişehir'de İl Emniyet Müdürlüğü ve İl Jandarma Komutanlığı ekiplerince yirmi dokuz Eylül altı Ekim tarihleri arasında uyuşturucuyla mücadele kapsamında denetimler yürütüldü Ve bu kapsamda elli üç olaya müdahale edildi. yetmiş bir şüpheliye yasal işlem yapılırken çok sayıda da uyuşturucu madde ele geçirildi. Yine Eskişehir İl Emniyet Müdürlüğü ve İl Jandarma Komutanlığı ekipleri aynı tarihler arasında trafik güvenliği için denetim yaptı. Bu süreçte de iki bin dokuz yüz doksan yedi alkol kontrolü gerçekleştirilirken üç yüz yetmiş yedi araç trafikten men edildi. Kurallara uymayan sürücülere toplam beş bin sekiz yüz on trafik cezası uygulandı. Yine aynı tarihler arasında aynı ekipler tarafından yapılan denetimlerde uygulama noktalarında yüz altmış dört aranan şahıs kontrol edildi ve çeşitli suçlardan aranan yüz dört kişi tespit edildi. Yine aynı ekipler tarafından aynı tarihlerde yapılan denetimler sonucunda okul çevrelerinde yüz elli yedi servis aracı ve şoförü kontrol edildi. üç yüz seksen dokuz şahıs daha sorgulandı. Vali Hüseyin Aksoy, Amatör Spor Haftası kapsamında Yenikent Şehit Anıl Gül Spor Salonu'nda düzenlenen açılış programına katıldı. Gençlik ve Spor Bakanlığı, Spor Genel Müdürlüğü ve Türkiye Amatör Spor Kulüpleri Konfederasyonu tarafından düzenlenen etkinlikler saygı duruşu ve İstiklal Marşı'yla başladı.